Merhaba YouTube, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle yine C S oynayacağız. En sonki efsanevi oynayışımdan <laughs> sonra ee, bir daha oynayalım dedik. Ben dedim, yani ben şahsım. Ee, geçen işte en son on ikinci seviyeye kadar gördük silah yarışında. Ee, bugünkü hedefimiz on üç. İnşallah yani bakarsın sadece üçte dörtte kalır belki. Hayat bu, belli olmuyor. Ee, eğer ki video da hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hepinize iyi seyirler dilerim. Ee, bugün neler yaptım? Öncelikle şöyle, arkadan vın vın motor sesi geliyor olabilir. Çünkü burası Ankara, şaşırmayın. Ve bende herhalde belli başlı ayarlar henüz yok. Ee, bugün işte dışarı çıktım ettim işte, saat şu an yirmi üç on sekiz, on yedi Haziran iki bin yirmi beş günlerden salı. Salı değil mi lan? Salı olması lazım yani. Evet, salıymış. Öyle işte LOL çektik, çekecektim. Sonra dedim ki C S çekeyim. Çünkü dedim ki artık LoL'le yani belli böyle bir şeye gideceğiz. Nasıl diyeyim? Bayağı bir zaman alacak. Araya birkaç böyle C S atmak istedim. Başka oyunlara da elbet bakarız. Dert etmeyin onu. Ee, şimdi bakalım ne yapıyorduk? Bu muydu lan? Lan. Ben yanlış bir şeyler basıyorum ya. Arkadaşlar. Ha. Ya aklım çıktı. Tamam bu. Ya bulamadım. Bir an bulamadım. Vallahi bulamadım. Başlayalım bakalım. Şöyle bir arayalım. E, siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Cehennem sıcakları başlamış. Yani bugün fark ettim. Az daha yine çok sıcaktan ağlayacaktım. O kadar kötüydü yani. Bir de şu saatte yemek yedim de işte. Midesel sıkıntı, böyle sindirip sindirmemek arasında tereddüt ediyor midem. O yüzden sade soda. Sesim gidiyor. Yine gidiyor. Ne oldu ya? Yine mi? Güç bela bulmuştum. E, Sade soda, ilaç milaç içtik. Ne diyorlar? Ha, boş ver. Ne diyor ya? Evet, ben zaten uzmanım ki. Allah'ım ya Rabbim.
Böyle işte C S'de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Bir şeyler. Şüpheli. LoL'de de bayağıdır LoL oynamıyorum öyle. Ya ne oluyor? Bak harbi vururum. Bakın. Sinirleniyorum şu an. Bir kere daha girmezse bu oyunu silerim. Adam ol efendi ol, beni sinirlendirme. Bak. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor Türkiye? Her yer her yerde bu arada. Aha. Durun. Hiçbir şey al. İşte öyle adam mahvederler koçum. Ama <gasps> bak çok yanlış yerde, her şeyim çok yanlış yerde. Ah. Ben neredeyim? Şuradayım, hala sıfırım. Ay gözüme bir şey girdi. Zamanı mıydı? Ölme Karabaş. Bu ne la? <gasps> Bak. Beni vurma. Beni vurma. Bu ne biçim silah ya? Dur, her an bir yerden çıkacaklar gibi geliyor. Şuradan geçsek. Kanka beni görm... Bak beni... Sinirlenme oğlum, yok bir şey, alt üstü oyun. Bu bilgisayardaki kez C S oynuyorum da şu an. Bak. Sen. Ben ne yapıyorum böyle? Ya sevmiyorum bu silahı ya. Sevmiyorum bu silahı. Gelme.
Ne olur değiş artık. Çok zor. Mouse aşırı sağda duruyor şu an. Neredesin lan? Neredesin? Adam değilsin. Durun. <laughs> Burada birini mi gördüm? Bak oğlum. Bak çok sinirleniyorum şu an. Sakin ol. Neyse, ilk elin günahı olmaz. İnsana hata yapabilir. Önemli olan hataları telafi edebilmek. Buraya gel. Öldü herhalde. Şu gö- Ya canım yirmi yedi kalmış ya. Bir tek şu eğilip vurmayı biliyorum, biliyor musunuz? Adamlara bak. Sinirlenmeyeceğim. Ne istiyorsun benden? Git lan. Yok ya, tadım kaçtı. Keşke LoL oynasaydım. Nereye sıkıyorum ya ben böyle? Allah bitsin bu çile. Hmm. Allah'ım gel kanka. Neydi benim günahım? Günahım canım iki. Neydi Allah'ım?
Hop yamakasi hadi bakayım. Neredesiniz lan? Gel oğlum kaçma. Kim lan o? Oğlum ben yapacaktım onu ya. Artık buradan da vurursun. Ya üçüm daha var ya, üçüm oh. Allah'tan ölüm sayısı falan yazmıyor biliyor musunuz? Harbi rezil olurdum. Neredesiniz lan? on üç kaldı canım. Ben bir şey yapmadım. Vay bacım helal olsun. Ben hiçbir şey yapmadım ya. Neyse şunlarla aynı takımda olmak istiyorum. Değişiyor muydu lan şimdi? Unuttum. Ben de B on iki var. Ben de. Dur. Çok açıldın. Ben de vuruyorum. İzniniz olursa. Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl mümkün oldu? Ya bakın şu an burada bir şey beni aşırı tilt etti. İkisi bir anda çıktı. Bak yine şu şeye takıldım.
Ya bu ne biçim? Bu silahtan nefret ediyorum var ya. Harbi nefret ediyorum. Harbi nefret. <gasps> Geri çık. Millet neye geçmiş biz hala. Ne olur benimle değişsin ya. Ne oluyor lan? Ben de sıkıyorum, o da sıkıyor. Ben ölüyorum, o ölmüyor. Keşke bir tane el bombası olsaydı. Oğlum bana bakın. Çok çok sinirleniyorum. Yemin ederim çok sinirleniyorum şu an. Kalk lan. Adamsan gel. Gelin lan. Hadi bakayım. Bak. Geliyor. Geliyor. Nasıl oldu ya bu? İyiyiz iyiyiz, bir şey yok. Çok sinirleniyorum. Vallahi çok sinirleniyorum. Benim pinge bak. Çok değişken buranın şeyi. İnterneti. Ben bunlarla olayım.
Bakıyorum. İyi tamam, kimse hiçbir şey yapmadı henüz şimdilik yani bize. Tamam, dikilme kanka. Vallahi gıcık oluyorum ya. Allah'ıma kitabıma gıcık oluyorum.
Кикайте Клоппера четвертого. Кикайте мудака.
O niye konuştu? Ya nereden bakıyorduk? Ne bileyim, olmuştu herhalde. Nefret ediyorum. Bu silahtan nefret ediyorum. Bak. Ben sizce de çok sakin birisi değil miyim? Bak geldi. Çok sakin ve sabırlıyım. Öldü. Çok sakin ve sabırlı birisiyim biliyor musunuz? Vallahi öyleyim. Normalde insanlar sövüyor. Ben ama benim hiç öyle şeylerim yok. Kafaya vur. Bak. Ah! Allah seni kahretmesin var ya. Bu nasıl yani, nasıl böyle bir şey mümkün oluyor anlıyor musun? Bak on altı. Yani. Ay, gel lan. Gel oğlum.
Oğlum tek başıma savaşırım lan. Tek başıma savaşırım. Neredesiniz lan? Neredesin lan? Ne sıkıyorsun? Düşman zannettim seni. Bir de artistlenmem yok mu? Bak çekirgeye bak. Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim. <laughs> Hadi son turda pulda girelim. Allah'ım yarabbim ya. Ne komikli bir insanım. Gir şunlara ya. Ne fark ediyor her türlü. Var mı lan başka? Adam mısınız lan? Adamsanız gelin. Tüh be, canım sağ olsun. Çık kanka geri. Dur bak. Bak tutamıyorum. Şu an şurada bir şey bana engel oluyor. Aa, burada birini gördüm gibi de. Yok. Bak. Ya adam bizim base'imize gelmiş. Gözünü seveyim ya. Biz hep yanlış takıma mı giriyoruz ki acaba? Yok baba. Yok olmuyor. Hani şurayı kessek belki şuradan biri geçer diye. Böyle oluyor. Çekil şu önümden.
Ya bak yürü artık. Kafanı harbi duvara vuracağım şimdi. Yani bilmiyorum bunu acaba ben hangi birini öldüreyim ki? Hayır, sessizce oyundan çıkalım. Ay deli gibi oynuyorlar. <laughs> Ya <laughs> ağlayacağım. Onun aynı takıma gireyim ben, ne yapayım? Şunlara bak. İsimlerini hatırlamıyorum. Ben de geleyim. Ne olur. Ben de sizdenim. Ne yaptım lan? Hadi estağfurullah tövbe deyip başlıyoruz. Estağfurullah tövbe. Hadi bismillah. Allah sabredenlerle beraberdir. Tamam. Düşman.
Ya ben de vuruyorum ya. Ben de vuruyorum. Nerede o? Yürü artık. Bunlar nasıl oynuyor? Bunlar böyle nasıl oynuyor? Aklım almıyor. Geliyor. Aa, geliyor işte. Şuradan geldiğini gördüm. Bir onu vurdum. Lanet olsun. Çok iyi. Neredesin lan? O gıcık silah. Bak vurma. Vurma artık beni. Keskin nişancı var. Gelemiyorum böyle. Burada biri vardı. Yok mu artık? Biri vardı çoktan. İzi kaldı kalpte. Camımın, yok canının damlasıyla duruyormuş orada. Sanki bir rüzgarcasına. Bu da çok gereksiz bir şey olmuş. Aha düşman. Zıplıyor. Bak biri atlayacak. <gasps> O da düşmanmış. Ben bizden sandım. Ya o değil işte ya. Attık niye attık bilmiyorum. Ya bak tüm dikkatim dağıldı. Bana böyle şeylerle gelmeyin ya. Mermim yok.
Bir de tırnaklarım uzamış. Ondan dolayı hakim olamıyorum öyle. Dur dur, mermi değiştir. Tamam ben çıkar etti o. Yeto. Yani çok iyi oynadığım için kafi gördüm bu videoyu. Zaten yirmi dokuz dakika olmuş. Herhalde yani. O civarda bir şey çıkar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.